Denizli Akköy'de Reina Night Kulübü işletiyorum. İşletme sahibiyim. Dün, dün akşam e, saat üç kırk civarında dört erkek, iki bayan eğlenmeye geliyorlar. Tabii ki saatimizin dörtte dolmuş olduğundan dolayı yirmi kala servis açılmıyor. Hani saatimiz, zamanımız kısıtlı doldu, alamayız, servis açamıyoruz diye. Bunlar da tabii alkol oldukları için nasıl alamazsınız, alacaksınız. Elemanlarla tartışıyorlar. Elemanlar bunları dışarıya alıyorlar. Hani kusura bakmayın diye. Dışarıda tekrar elemanlara saldırıyorlar bıçaklarla falan. Ondan sonra e, Araçlarına biniyorlar. Araçla gidiyorlar. Bizimkiler de içeriye dönüyor mekana tabii kapatmak için. Sonra tekrar beş dakika sonra kapıdan haber geliyor. Araç tekrar geldi diyorlar. Araç tekrar mekanın önünden geçiyor. Akköy'e doğru hızlı, hızlı bir şekilde. Bir iki dakika sonra ileriden tekrar dönüş alıp bir daha geliyor. Yani üç defa tur atıyor mekanın önünde gözdağı olarak. Ellerinde tüfeklerle araçla geliyorlar. Tabii bu arada benim de elemanlar, kardeşlerim hani <coughs> neyle karşılaşacağını bilmediği için tedbirli olarak bekliyorlar. Şahıs direktmen zaten geliyor. Karşı, dışarıda duran kardeşimiz e, Ferhat kardeşime direktmen arabayla, araçla üzerine salıyorlar. Ölüme teşebbüs olarak. Yani direktmen öldürücü olarak hızlı bir şekilde vuruyorlar. Kardeşim orada olay yerinde zaten can veriyor. Olay bu şekilde oldu. Biz de bunu kamuoyuna duyuruyoruz. Tabii kamuoyunda bizim e, gazinocu, işletmeci olarak kötü olarak biliyorlar. Bizim biz de ekmeğimizin davasındayız. Biz kimsenin şeyinde değiliz. Sonuçta bakın yani biz kimseye karışmadık. Kendileri geldi. Alacaksınız, almayacaksınız, almayacaksınız. Almıyoruz biz de kendilerine. Yani bitti, saatimiz doldu yani. O saatten sonra eğlendiremeyiz. Yasak. Bize verilen bir süre var, saat var ya, kapanış saati. E, ne yapabiliriz? Ondan sonra diyorlar ki işletmeciler kötü, işletmeciler böyle, kazinolar böyle. Bugün benim bak beraber çalıştığım kardeşim, can dediğim kardeşim, evladım şu anda X oldu. Hayatını kaybetti. Şahıslar kaçıyorlardı. Tabii ki yakalandılar. Devletimizin sayesinde, jandarmamızın, emniyetimizin toplu halde birlikte çalıştıkları için Çivril'de yakalanıyorlar. Şu anda hepsi jandarma tarafından alındı. Gerekli cezanın verilmesini istiyoruz. Bu konunun da arkasını bırakmayacağız yani. Bu sonuna kadar bu davamız devam edecek yani. Kardeşimin kanı hiçbir zaman yerde kalmayacak yani. Ne söylüyorsa devam edeceğiz yani.